Merhaba sevgili seyirciler. Ben Selin Özkök Karacehennem. Psikolojik danışman, evlilik, aile ve ilişki terapistiyim. Biliyorsunuz her gün pazartesi, cuma arası canlı olarak buradayız. Buradayım. Ee, birazcık bugün telefon gelene kadar ben diyorum ki azıcık şeyden bahsedelim. Evlilikle, evliliklerdeki farklılıklardan, kadınla erkek arasındaki farklardan. Biliyorsunuz o farklılıklar bizi işte evliliğimizi iyi yapan, kötü yapan maalesef o farklılıklar. Neden maalesef diyorum? Çünkü çoğunlukla biz bu farklılıkları başlangıçta anlayamıyoruz. Biz zannediyoruz ki <clears throat> evlilikte farklı olmak güzeldir. Ama değil. Evlilikte ilk başta daha evlenmeden evvel bir bakıyorsunuz şahıslar ne diyor? Ben işte içime kapanığım ama o dışa dönük. Yahut da işte ben çekingenim, o değil. Bunun gibi böyle bir takım farklılıkları çok güzel bir şeyler zannediyorlar. Ve onlar birbirini çekiyor en çok. <coughs> Ama biliyorsunuz bunun böyle olmadığını çok kısa zamanda görüyoruz. Ne zaman ki o ilk aman aman aylar, ilk seneler bittiği zaman, ne zaman problemlerle karşılaşırsak o dışa dönük, içe dönüğün <laughs> içe dönüklüğünden sinir almaya başlıyor. Ötekisi e, unutulduğundan dem vuruyor. Kocam dışarıya çok dönük. Herkes de o ahbaplık ediyor. Beni hesaba katmıyor. Beni unutuyor vesaire vesaire. Çocuklar, evliliklerde en güzel evlilikler farklılığın en az olduğu evliliklerdir. Şahıslar birbirleriyle ne kadar uyum içindeyse o kadar güzel evlilik var diyoruz. Evliliğin, evliliğinizi değerlendirdiğiniz zaman yüz üzerinden yetmiş verebiliyorsanız o güzel bir evlilik demektir. Ama eğer veremiyorsanız ne yapacağız? İşte bakın en önemlilerden birinden bahsediyorum. Evlilikte <clears throat> eğer bir takım şeylerde fark varsa, mesela dinde, dilde, e, görgüde, anlayışta, e, değerlendirmede ve daha bunun gibi pek çok devam edeceğim. Pek çok farklılıklar ne yapıyor biliyor musunuz? Bunlar işte bizim evliliğimizi maalesef değerini azaltıyor. Bir telefonumuz var. Ben şu telefonu alayım. Devam edeceğim hem de çok. Alo, buyurun.
Merhaba Selin Hanım, nasılsınız?
Merhaba Nur Hanım. Ne güzel. Karaca. Bir tane karadan sonra cehennem gelse kara cehennem aynı soyad olacağız. <laughs>
E, Keşke olsaydı, sizin kızınız olmuş olurdu.
Ha canım benim, ne şeker olurdu değil mi? Evet yavrucuğum.
Bugün ekrandan o kadar güzel görünüyorsunuz ki ben beyaz melek gibi, biliyor musunuz?
Ha ha canım benim.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür.
Söyle yavrucuğum.
Selin Hanım, benim sorunum annemle.
Anneanne mi?
Hı hı.
<laughs> Hiç böylesini duymamıştım. Niye?
Ya ben nişanlıyım. Nişanlımla ufak tefek sorunlarım oluyor. Yani bu sorunlardan sonra annem çok çabuk içine kapanıyor, konuşmuyor, yemek yemiyor.
Evet. Anneanne.
Annem.
Annen.
Annem. Hı hı.
Tamam. Sonra
Ondan sonra ya evin içinde herkes etkileniyor bu durumdan. Anne diyorum biz ikimiz aramızda halledebiliriz diyorum. Yani her gencin arasında olabilecek şeyler diyorum, aşılmayacak şeyler değil diyorum ama
siz kaç aylık e, evli miydin, nişanlıydın? Nişanlı.
nişanlıyım. Hı hı.
Evet, evet.
Ondan sonra ya bilmiyorum, annem daha çok ilişkinin içerisinde bulunma taraftarında. Yani uzak tutamıyorum biraz.
Yani anne her şeyin içine mi giriyor?
Hı hı, evet.
Ha. Peki anneannen ne yapıyor?
Anneannem yok. Annem.
Ben niye anneanne anladım teminden beri? <laughs> Ben de ona gülüp duruyorum.
Bilmiyorum, belki yankı yapmış olabilir ondandır. <laughs>
Ses birazcık şeyden geliyor herhalde de ondan. Peki annen her şeyin içine girdiği için sen bundan dolayı dertlisin.
Evet.
Anne daha nişanlıyken bu kadar her şeyin içine niye giriyor? Dur, daha bunun evliliği var.
Evet, ben de öyle diyorum ama. Yani bazı şeylerin de etkisinde çok kalıyorum.
Niye
Onun yüzünden yani nasıl söyleyeyim?
kaynanana veya müstakbel kayınvalidene, müstakbel eşine karşı nasıl davranıyorsun? Kötü mü?
Annesi yok. Onun annesi babası yok.
Ha, peki sen nişanlına mı o zaman kötü davranıyorsun? Nasıl davranıyorsun?
Hayır, kötü davranmıyorum. Yani işte bazı sorunlar oluyor. Küsebiliyoruz, darılabiliyoruz. Yani benim haklı olduğum durumlarda bile ben ondan özür dilemek zorunda kalıyorum.
Niye?
Annemin ısrarları yüzünden.
Annen. Ha, annen git ısrarla e, özür mü dile diyor?
Evet. Hı hı. Evet.
Bozmuyor yani, işi düzeltmeye çabalıyor.
Hayır hayır bozmuyor ama fazlasıyla böyle anne diyorum sen biraz dışarıdan bak olaylara diyorum. Hani sen gözlem yap, ben sormam gereken şeyleri sana sorarım, danışırım. Ama her şeyde girme diyorum. Bazen ben darıldığım, konuşmadığım sıralarda kendisi telefon açıyor, onunla konuşuyor. Biraz diyorum biz dinlenelim, düşünelim olayları diyorum. Hani daha fazla yoğunlaştırma olayları diyorum.
Şekerim, böyle bu tarzda bir sürü anneler var. Evliyken de karışanlar var yahut da karıştırılanlar var. Yani e, ya iki genç birbirleriyle kavga ediyorlar. O vakit e, ya kız kalkıp telefon açıyor annesine. İşte gel bak anne, e, onların tabiriyle canlı yayında anneye karşı e, bazı böyle anne ikisinin arasında kalması gerekenleri duyuyor. Bir başka bir vaka daha var benim bildiğim şu aralarda. Onda da daha enteresan. Onda da e, vakada şey oluyor. E, Anneye telefon eden bu sefer erkek. İlla ve ısrarla telefon ediyor ve diyor ki işte kızınız şöyle yapıyor, kızınız böyle yapıyor diyor. Her ikisinde de inanın bana anneler mutlu değil. Ama siz nişanlıyken daha annen hadiselerin içine kendiliğinden giriyorsa istersen annene de ki anneciğim sen lütfen hadiselerin dışında kal. Çünkü ileride bir hadise olur, bir bir şey olur. Sonra annenden bilirsin. Bak sen istediğin için aradım, telefon ettim, işte özür diledim. Bak nasıl bana her seferinde benden özür bekliyor gibi.
Evet öyle oluyor zaten.
Değil mi?
Hiçbir şekilde bana bir adım atmıyor.
Onun için
Bundan sonra alıştı, her şeyi benden bekliyor. Sen yapacaksın, sen edeceksin. En küçücük tartışmada anneme şikayet ediyor beni. Ya diyorum bak meseleler aramızda kalsın, biz halledelim.
doğru.
Küçük insanlar değiliz ki.
Senin dediğin doğru.
Ben yirmi sekiz yaşındayım, kendisi otuz beş yaşında. Biz bu yaşta bunları halledemiyorsak ileride ne yapacağız ki?
Vallahi çok haklısın kızım. Bence sen haklısın bu. Şu anlattığın kadarıyla elimin benim yanımda benim tanıdığım bir takım kişiler var. Onlarda da gördüğüm gibi anneler, babalar ne evlilikte ne nişanlılıkta hadiselerin iki kişinin arasına girmemeli. Yani eğer tabii Allah korusun hani evlendin seni öldürüyor veya sana çok büyük dayaklar atıyor. Ha o zaman bir kere çağırırsın anneni babanı, biter gider. Ama bunun haricinde anneye babaya anlatılmaz. Bir süre sonra ikiniz gayet güzel anlaşırsınız. Ondan sonra annen annen arada kötü kalır. Seninkinde ise seni iteliyor. Yani bu çocuğu kaçırmaman için sen böyle çok fazla mı şey yapıyorsun?
Evet.
Diğer telefonum da geldi ama sende mi var?
Evet. Hı hı. Bir şey daha söyleyeyim öyle kapatayım lütfen.
Peki. Bir Heh.
Ya bir de işte diyorum ki anne bu kadar üstüne düşersen ileride bir otoriterliğin kalmaz, sözünü dinletemezsin diyorum. En azından bir kaynana sıfatında olmuş olursun. Ha gene anne ol, gene sevecen ol ama bir yerde de bir konu olduğunda da sözün geçsin istiyorum. Her şeye karışırsan sözün geçmez. İleride diyorum yüzüme vurur, bak annen her şeye karışıyor, şu oluyor, bu oluyor.
Evet.
Haksız mıyım?
Evet, çok haklısın. Yüzde yüz haklısın. Katiyen annen senin iyiliğin için dahi olsa çocuğum karıştırma anneni. Hiçbir şekilde anne karışmaz. Anne nişanlıyken eğer sen böyle çok büyük bir feveran gösterir de bir takım nişana atmaya falan kalkarsan o vakit aracı olmak üzere belki girebilir ama annen öyle zannediyorum ki sendeki bir takım bir şeylerden memnun olmadığı için bu aracılığa çok fazla soyunuyor. Mümkünse anneleri evliliğimizde, nişanlığımızda, sevgilimizde hiçbir konuda anneyi karıştırmayacağız. Ama sizden çok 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 rica ediyorum. Bu demek değil ki anneleri atacağız. Hayır, dinleyeceğiz ama anne mevzuya direkt dahil olmayacak. Diğer telefona geçmem lazım canım.
Çok teşekkür ederim. Kucak dolusu öpüyorum sizi. İyi yayınlar.
Mersi yavrucuğum, teşekkürler. Alo. Alo. Efendim.
Alo.
Alo. Bekle, bekle, beklette bekle de hiç gelmeyecek dedin değil mi Selin Hanım'a?
Alo, merhaba. Hı hı. Ee, e, ben iyi günler diliyorum.
<laughs> Merhaba canım.
Ee, çok programınızı da çok beğeniyorum. Dört gözle bekledim bugünü de.
Aa canım.
Ee, ben on yedi yıllık evliyim.
Hı hı.
Ee, eşimle tabii inişli çıkışlı günlerimiz oldu.
Evet.
Ama özellikle bu son bu bir yıl içinde bayağı bir e, sorunlar yaşıyoruz.
Neden yavrucuğum?
Ee, şimdi şey oldu, e, bizde e, senin benim ailem olmaya başladı.
on yedi sene sonra.
E, evet, bu aslında başından beri vardı.
Niye?
Her zaman işte bir müdahale oluyordu. Ben hep bunu alttan alıyordum, engellemeye çalışıyordum. E, ne bileyim problem yaratmak istemiyordum. Ama eşim bir, bir yıl önce işinden e, ayrıldı ve ailesiyle birlikte çalışmaya başladı.
Aha.
Ee, onlara bağımlı hissediyor şu anda kendini.
Olunca
Ve e, işte senin ailen bunları yapmıyor, benimkiler yapıyor. İşte seninkilerden destek görmüyoruz, işte devamlı bizimkilerden görüyoruz.
evet.
İşte senin ailenin değeri yok. İşte ne bileyim benim ailemin eskiden yaşadığı bazı şeyleri hep benim yüzüme vurarak işte ben de duygusal bir e, şey yapıyor, baskı yapıyor.
Anladım ama bunların hepsinin yanlış olduğunu söyle Canikom. Bir kere bu ailenin bakımı, e, geçimi sen çalışmadığına göre eşinde. E, eşin de işten çıktıktan sonra ailesiyle beraber çalışmak isteğiyle çıktıysa artık söyleyecek bir şey yok ki, o aileye o da katkı yapıyor.
Evet.
O da alnının e, terini akıtıyor. Yani şimdi aile bu işsiz kaldı diye ona iş mi verdi, iş mi yaratarak verdi? Yahut da senin ailenin <clears throat> bir iş imkanı vardı, parasal imkanı vardı da bunları mı vermediler? Anlayayım bir kere. Yani bunların hiçbirisi yokken o zavallı ailenin imkanı bu kadarsa ne yapsın?
Hayır. Yani evet.
Öyle değil mi?
Evet işte ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Kendimi yani artık hep alttan almaktan işte çocuklarımız var, onların yanında tartışma çıkmasın, onlar üzülmesin. E, zaten oğlumla ilgili bazı problemler yaşıyoruz.
Doğru.
Onun bu sorunlarını arttırmayalım diye hep alttan alıyorum.
Anladım ama
İşte son zamanlarda benim aileme gidip gelmeme bile kızmaya başladı. Ee,
sen şimdi ailen üzerinden direkt olarak ailene hiçbir şey yapmadıkları halde Devamlı surette atıp tutuyorsa o başka şey. Ama seninkiler de e, paratoner gibi çekmesinler bütün siniri üstlerine.
Hayır. Hı hı.
Hiç hiç yanaştırma. Bu aralarda ailesiyle iyi geçinmek istiyor. Belki ona onlardan para kazanıyor diyor. Kendisini mecbur hissediyor.
Öyle.
E, o bu şu ama sana şunu söylemek istiyorum ki sizin aileniz esas evladım. Ve bu aile esas olduğu sürece de E, o anne, bu baba, hele on yedi sene sonra bunlar konuşulmaz çocuğum.
İşte ben zaten onu kabullendiremiyorum eşime.
Anladım.
Yani biz e, ve çocuklarımız asıl bir aileyiz. Ama o hiçbir zaman onu öyle görmüyor da her zaman e, kendi ailesini, işte annesini, kardeşlerini mutlu etmeye çalışıyor.
Başından beri böyle miydi bilmiyorum. Diğer telefonum da hazır ama hep başından beri böyle miydi?
Hı hı. Ya başından beri böyleydi evet ama bir yıldır çok çok fazla bizimle tamamen ilgisiz.
Olmaz.
Yani ne benimle ne çocuklarıyla ilgileniyor. Tamamen onları mutlu edecek.
Allah Allah, iyi dereye sizi şeyledi.
Evet, evet.
E yok yok.
Hı hı.
Bunda bir acayiplik var. Psikolojik destek görsün. Burada bir gariplik var yani. Sen, çocuklar <coughs> hepsini hepsini bir tarafa bırakıp da ailem diyorsa on yedi sene sonra yeniden bunları bulmuş gibi, buldumcuk gibi böyle kalkıp da ailem ailem diyorsa esas çekirdek aileyi unutuyor.
Öyle oldu. Unuttu.
Çekirdek aile unutulmaz. Esas sizsiniz ve kendisi o aileye bakmak zorunda. İster annesiyle babasıyla çalışır, ister gider bir başka yerde çalışır. Bu bizi alakadar etmiyor. Onun birinci vazifesi sen ve çocuklarına maddi ve manevi yardımcı olmak. Senin annen babanın imkanı var da vermiyorlarsa onların üzerinde de sen çalış. Ama imkanları yoksa ne yapsın zavallılar?
Yok.
Diğer telefonumu almam lazım sevgilim.
Peki ben çok teşekkür ediyorum.
Onun için senden rica ediyorum, kocana çok iyi bir şekilde bunu anlat. Hayatım, canım, sen bizim esasımızsın, direğimizsin, canımsın, bir tanemsin diyerekten vaziyeti <laughs> düzelt.
Hı hı hı. Peki ben çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil canım.
Size başka türlü nasıl ulaşabilirim ben?
E işte biliyorsun benim Karacehennem, Selin Karacehennem diye telefonumu alabilirsin. Oldu mu canım? Alo. Efendim.
İyi günler Selin Hanım.
Merhaba Canikom. Merhaba. Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Bir an evvel söyle, seni zor duyuyorum.
Tamam Selin Hanım. Benim eşimle sorunum var.
Anlat yavrucuğum, anlat.
Ee, yirmi bir senelik evliyim.
yirmi üç.
yirmi iki.
yirmi iki, evet.
Evet. Ee, eşim, eşim daha önce çalış, oturduğumuz yerde çalışıyordu. Fakat e, iş yerinin kapanması nedeniyle e, kırk beş saat, e, kırk beş
Dakika uzakta bir yere mi gidiyor?
evet gidip geliyordu. dört senedir.
Ha.
Ee, üç ay önce oradan lojmana taşındı.
Evet.
Ee, bir hafta önce de eşim beni aldattığını öğrendim.
Lojmanda.
Hayır, da, e, lojmana üç ay önce taşındı fakat bir senedir e, bir ilişki içindeymiş. Taşınmadan önce de bir ilişki içindeymiş.
Bir dakika, taşınan, sen taşınmadın, bir tek o mu taşındı?
Evet, benim çocuklarım okuduğundan dolayı yer değiştirmek...
Sen şehirde kaldın ya da neredeyseniz orada.
Evet, evet, e,
O lojmanda ve bir seneden beri de böyle bir, bir takım bir şeyler çevirdiğini yeni öğrendin.
yeni öğrendim.
Evet, ne yaptınız? Nasıl öğrendin daha doğrusu?
Ee, yani yirmi bir yaşında kızım var benim. Kızım e, eşimi e, bayanla görmüş. Daha sonra da evime telefonlar geldi.
Ne diyor telefondaki?
İşte e, e, daha doğrusu teyzesiymiş galiba. Kızın yeğeninizin eşimle e, ilişkisi olduğunu, e, ilişkisi olduğunu söylediler.
Duyamıyorum.
Ye- Yeğenimin, yeğenimizin senin kocanla iş, ilişkisi vardı diye telefonlar geldi.
Ha, bir kadın telefon etti.
Evet.
Benim yeğenim senin kocanla ilişkili. Yani bu kadın ne yapmaya çalışıyor? Yeğenini mi ele veriyor yoksa seni mi ayırtmaya çalışıyor?
E, be- e, benim ne yapacağımı sordu daha doğrusu. Eşinden boşanmak istiyor musun dedi. Hayır dedim, ben eşimden ayrılmayacağım.
Peki sordun mu kocana böyle böyle diye? Ne dedi?
Sorduk, konuştuk tabii, kabul ediyor.
Ha, ediyor onu da.
Ediyor, ediyor.
E ne diyor peki? Ayrılmayacak mı?
Ee, ayrılmayı ayrılı, ayrılacak zaten fakat ben kabul etmiyorum.
Ayrılayım mı diyor.
Benim yüzüme karşı şimdi şeyler de bulunuyor. Seni sevmiyorum. İşte bir, bir senedir ilişkimiz bitti. Ufak tefek tartışmalarımız oluyordu fakat bunlar gelip geçiciydi. Beni sevmediğini söylüyor şimdi. Ben direniyorum.
Kaç çocuk?
İki.
<clears throat> İki. Birisi yirmi bir yaşında veya yirmi iki, öteki?
yirmi bir, öbürü on altı yaşında.
İşte on altı yaşındakinin tam anlamıyla canını okuyacak bu iş. Çünkü on altı yaşındaki yeni püberteye eriyor. Erkek çocuk değil mi?
Erkek, onun haberi yok. Duyurmamaya çalışıyor, çalışıyorum ama bir şeyler hissediyor, farkında.
Çocuğum beraber destek alsanıza. Beraber karı koca gidin destek alın. Hadi ayrılmak istiyor, öyle bu kadar kolay mı? Birisini hemen ben buldum. Kusura bakma seni, seni boşayacağım. on altı yaşındaki oğlanın başında en ufak bir şey yok. Baba figürü yok. Tam büyürken bu kargaşalar, evde ağlayan bir anne.
Evet, o şekilde.
Bakın görüyor musunuz çocuklar? Yani bunlar hep böyle tek taraflı, düşüncesiz bir takım insanların aileye verdiği zarara bakın. En önemlisi burada on altı yaşındaki o çocuk. Bak sen, sen de tamam. <coughs> <coughs> Sana da yazık ama bence şu arada çocuk daha önemli. Ben ayrılmanı tabii ki istemiyorum. Bu kimse yeğeni midir nedir? Esasında ben senin yerinde olsam ona açık açık sorardım. Senin yeğenin utanmıyor mu da evli iki tane kocaman çocuğu olan bir adamla bir seneden beri bu şeye giriyor? Ne demek bu böyle? Ne çirkin diye sorardım.
Selin Hanım bir, bir şey daha söyleyeyim mi? Ben bu bayanla yüz yüze konuştum.
Söyle. Niye konuşuyorsun kızım? Seni kırar sen üzülürsün.
Hayır yani kırmadı. Normal bir şekilde konuştuk. Eşimin o neden dedim yani evli bir erkekle neden ilişkiye girdin dedim. Eşiniz peşimde koşturdu. Ben çok direndim falan diye bana bu türlü sözler söyledi. Eşim de aynı şeyi söylüyor. Senden ilgi göremedim diyor.
E sonra?
Ben dışarıda buldum diyor bu ilgiyi diyor.
İşte bak görüyor musun? Hep söylediğim şeyler işte bunlar. Hep bunu söylüyorum. Her zaman bunu söylüyorum. İnsanlar aralarındaki yani perşembenin gelişi çarşambadan belli oluyor. Ama biz bunu nedense göremiyoruz.
Evet, evet.
Yani kim bilir neler olmuştur aranızda. Sen onlarda belki bilemedin, belki anlayamadın. Bilmiyorum evladım, direnmek doğru mu? Ayrılmak doğru mu? Ee, ayrılmamak mı daha doğru bilemiyorum ama mutlaka eğer eşin o kadına aşık değilse, sevmiyor, sev, sevmiyorsa beraber birlikte gelip mutlaka bir evlilik terapisi almanız gerekiyor. Sana vesile olan ne varsa bunlar ortaya çıkar. Artı çocuklarınızın bundan ne kadar etkilendiği çıkar. Benim diğer telefonum hazır ama ben bu konularda muhakkak bahsederim. Olur mu canım?
Olur da yani ben, benden nefret ettim. Ben hiç sevmedim. Yani başına alıp o kıza gideceğini falan söylüyor. Yani çok zor durumdayım Selin Hanım.
Valla ben kusura bakmasın senin kocanın bu davranışından hiç mi hiç haz etmedim. Koskocaman yirmi iki yaşında kızı var, utanmıyor mu? Ayıp. İnsan kalkıp da bu yaştan sonra ne yapıyorsun yani, adamı evden mi kovuyordun?
Utanmadı işte.
Ona bir takım kötü muameleler mi yapıyordun?
Yok canım.
Ne peki? Ne kalkıyor da böyle yapıyor?
Bilmiyorum.
Valla ben senin yerinde olsam eğer evlilik terapisi almayacaksa, gelmeyecekse, seninle arayı düzeltmeyi düşünmüyorsa, on altı yaşındaki oğlunu, yirmi iki yaşındaki kızının istikbalini, onların psikolojik, ruhsal durumlarını hesaba katmıyorsa bu adam, senin yerinde olsam beni istemeyeni sittin sene istemem. Ama ne var ki eğer bunları beraber birlikte gelip de bir yardım eden, böyle bu işin üstadı olan, evlilik terapisi olan birisinin size yardım ederse çok kolay bulunur.
Evet.
Aradaki o pürüzler kalkar. E, neyse ne değilse onlar bulunur. Yahut da e, yani bu adam olmadan sen git psikolojik destek al. Bak bakalım tek taraflı olarak anlat. Nerelerde ne yapmışsın? Nerelerde hata olmuş? Hep de hatayı sana bulmuyoruz yani, zannetme. Ama ne diyor?
Biliyorum.
İlla
Eşim ben hep eşim hep bende buluyor zaten.
niye senmişin her şeyin sebebi?
Kendisine de söylüyorum ama yine de her şeyde hata bende oluyor.
Yani sen onu seviyor musun çocuğum?
Seviyorum seni. Yani buna rağmen katlandım yani.
Bütün bunları yapmasına rağmen.
Sevgi.
Katlanmak başka şey, sevmek başka şey.
Yani biliyorum ama seviyorum yani. Sevmesem zaten e, duyduğumda şey yapardım.
Peki sana, size kim bakacak? Onu düşündünüz mü?
Kendisi bakacağını söylüyor. Ama ne kadar bilemiyorum tabii ki.
Anladım ama ne kadar yani kalkar da senin senin ne, ne zaman ne kadar sana şey yapabilir hiç düşünemiyorum.
Ben
Seni insafsızca iki çocukla bir arada bırakıyor. Bak sana şu kadarını söyleyeyim. Bugün eğer hakime gitseniz, evlilik diyelim. Hakim bir kere ihanet ettiği için yüzde yüz onu haksız bulur. Artık arkasından, yani ben hakimlerin işine karışmam ama bana gelenleri, anlatılanları ben kendi bildiğimi anlatayım sana. Ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış bunu hakimler, avukatlar daha iyi bilir. Ama ben görüş bildireceğim, hani bir karşında Selin Karacehennem olarak fikrimi göz söyleyeceğim.
evet. Tabii canım tabii.
Genelde bana gelenlerden de duydukları, duyduğum kadarıyla bu beraber birlikte gidiyorlar, işte şey açıyorlar, avukat buluyorlar, açıyorlar davayı. Orada taraflardan bir tanesi hayır ben ayrılmak istemiyorum diyorsa, mesela burada sen, hakim tahmin ediyorum burada e, şeye bakıyor, e, ihanet hadisesine, ihaneti kim etmiş, erkek mi kadın mı? Sonra arkasından e, ayrılmak istemeyen, istemediği sürece üç sene falan minimum bekliyor. Ama daha evvel sizi bir e, aile psikoloğuna gönderiyor. Aile terapisine gönderiyor.
Evet.
O aile terapisti bakıyor size. Devletin aile terapisti. Bakıyor ve diyor ki e, işte sizler şu şu sebeplerden dolayı ayrılamazsınız ya da ayrılırsınız, ayrılın. Neyse, aile terapistinin fikrini hakim değerlendiriyor. Çoğu zaman da taraflardan biri istemediği zaman, ki burada e, en çok şeyi de yiyen onlar tabii. Dolayısıyla ne yapıyorlar? üç sene minimum bekliyor. üç sene, üç seneye kadar o genç kız geçiren arkadaş, üstelik e, seni ve çocukları görmesine rağmen kendisine ısrar etti diye evli bir adamın peşine takılan ne kadar beklerse bekleyecek. Üçüncü senenin sonunda hala oradaysa Yapacak bir şeyin yok. Yok orada değil de bunlar çoktan dağılmışlarsa senin yerinde olsam kocamı tekrar kabul etmeden evvel mutlaka ve mutlaka evvela şimdi yürü Ahmet şeye gidiyoruz, evlilik terapistine gidiyoruz diyeceksin. Evlilik terapisti sizi bütün bunlara sürükleyen neyse sebepler onları bulacak, altyapıyı temizleyecek, beraber temizleyeceksiniz. Sen, kocan ve e, evlilik terapisti. Nedenini, niçinini, nasılını araştıracağız. Orası temizlenmediği sürece de onun üstüne yeni bir ev, yeni bir hayat kurulmayacak. Çünkü o zaman bu Ayşe gider, Fatma gelir. Fatma gider, Menekşe gelir. Atıyorum yani. Bütün bunların hepsi olur. Benim sana söylemeye çalıştığım, eğer senin yüzünden oldu diye direnen bir erkek varsa karşında, sen de bil bakalım neden, ne yapmışsın da bu kadar böyle bir hadiseye sebep olmuşsun. Hayatım, bizim zamanımız bitti. Sana güzel ve çok iyi günler dilemek isterdim. Dayan, üzülme, sıkma tatlı canını. Ee, Allah sana kuvvet versin ama kendinizi ya da e, büyük kızı düşünmüyorsanız hiç olmazsa küçük oğlan, yani on altı yaşındaki çocuğunuzu düşünün. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklayayım ben. Telefonla aramak isterseniz ya rejiyle ya Selin Karacehennem diye arayacaksınız ve o zaman bana ulaşıyor. Herkes ulaşabiliyor, siz de ulaşırsınız. Varsa özelleriniz bana sormak istediğiniz, ya bu e-maillere telefon edin, ya şey pardon yollayın yahut da beni arayın. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Çok iyi günler diliyorum. Bugün otuz Ağustos, otuz Ağustos bayramımız da kutlu olsun diyorum. Sevgilerimle canlarım.